Süper Güç kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir video haberle sizlerle birlikteyiz. Değerli izleyenler, Cumhurbaşkanı Erdoğan Amasya'daki açılış törenine telekonferansla bağlanarak önemli açıklamalarda bulundu. Erdoğan, Ayasofya, Libya ve Ege konularında Yunanistan ve diğer ülkelerin açıklamalarına sert tepki gösterdi. Son günlerde çok fazla gürültü çıkartan ülkelerin hedefi Ayasofya değil, bizim buradaki varlığımız. Karada, denizde, havada ve her yerde milletimizin, ülkemizin ve dostlarımızın hakkını hukukunu savunduk. Irak'tan Suriye'ye, Libya'dan Ege'ye kadar nerede ülkemize yönelik tehdit varsa tereddüt etmeden gidip gücümüzü ve kararlılığımızı ortaya koyduk. Ekonomimize kurulan tuzakları bozarken desteklerle milletimizin her kesiminin yanında olduğunu gösterdik. Milletimizin tüm fertlerine nefes aldıracak tedbirleri hayata geçirdik. Maruz kaldığı her saldırının ardından Türkiye'nin tökezlemesini bekleyenleri hamdolsun bu süreçte bir kez daha hayal kırıklığına uğrattık. Bizim kimsenin hakkında, hukukunda, toprağında veya denizinde gözümüz yoktur. Ancak kimsenin hak, hukuk ve çıkarlarımıza el uzatmasına izin vermeyeceğiz. Güçlü ve büyük Türkiye vizyonumuz yavaş yavaş ete kemiğe bürünmeye, fiili neticelere dönüşmeye başladı. Zorbalıklar karşısında vereceğimiz cevabı fiilen veriyoruz. Gerekirse daha fazlasını yapmaktan da çekinmeyeceğiz, şeklinde konuştu.